Merhaba arkadaşlar, Açık Lise'de üçüncü dönem sınavları ne zaman yapılacak? Bununla ilgili hala resmi bir açıklama yok ve öğrencilerimiz gerçekten merakla bekliyor. Çünkü zaman azaldıkça bu sınavların belirsizliği, öğrencilerimizin bu sınavlara nasıl çalışması gerektiğini ona göre bir yol izlemeleri gerekiyor. Özellikle Temmuz ayında mezun olacak olan öğrencilerimiz üniversite sınavından sonra bu stresi açıkça yaşamak istemiyorlar. Aslında kararlar belli değil ama Açık Lise'nin resmi sitesinde yapılan duyuruda üçüncü dönem sınav tarihleri bir nevi belli arkadaşlar. Biliyorsunuz Açık Lise'de üçüncü dönem kayıtları yirmi üç Haziran'ın sonuna kadar devam ediyor. Ama dikkat, on sekiz yaşından büyük olan öğrencilerimiz bankaya elli T L ücret yatırarak yeni kayıt veya kayıt yenileme yapabilirler. Ve bu tarih ise yirmi iki Haziran'da son buluyor. Yani Açık Lise yeni kayıt ve kayıt yenileme ücreti elli T L yirmi iki Haziran'da bitiyor. Ama ücreti yatırdıktan sonra öğrencilerimiz yirmi üç Haziran'ın sonuna kadar kayıtlarını yenileyebilirler veya halk eğitim merkezlerinden ilk defa kayıt yaptırabilirler. Şimdi gelelim aslında üçüncü dönem sınavları, yani Açık Lise'nin üçüncü dönem sınavları tarihi ne zaman? Sevgili arkadaşlar, Açık Lise'de üçüncü dönem sınavı bir yaş kriteri vardır. Birçok sitede on sekiz yaşından büyük olmanız gerekiyor diyorlar. Ama bu aslında on sekiz yaşından gün almanız olarak algılanması lazım. Ve öğrencilerimizin birçoğu hocam ben daha on sekiz yaşını doldurmadım diyerek bu sınava başvuruda bulunmuyorlar. O yüzden sevgili arkadaşlar, Açık Lise'nin resmi sitesinde ve birçok internet sitesinde aslında kayıt yenileme veya yeni kayıt tarih olarak verilmiş. Ne zaman? on yedi Temmuz iki bin altı tarihinden ve bu tarihten önce doğan tüm öğrencilerimiz Açık Lise üçüncü dönem sınavına girebilir. Şimdi kafalardaki şu soru işaretini kaldıralım. Eğer ben bu tarihte veya bu tarihten önce doğduysam demek ki o tarihin içerisinde on yedi yaşımı bitirmişim, on sekizden gün alıyorum ve üçüncü dönem sınavına girmeye hak kazanıyorum. O zaman o halde sevgili arkadaşlar üçüncü dönem sınavı da o tarihte olması bekleniyor. Eğer üçüncü dönem sınavı o tarihten sonra olmuş olsaydı sınavın olduğu tarihte öğrencimizin on yedi yaşını bitirip on sekizden gün alması gerekiyordu. O yüzden aslında üçüncü dönem sınav tarihleri belli. Yani üçüncü dönem açık lise sınavları on yedi Temmuz'dan önce yapılması çok zor. on yedi Temmuz'un olduğu hafta yapılması bekleniyor. Peki gelelim en önemli soruya. Hocam bu sınav online mı yoksa e-sınav merkezinde mi ya da eski sistemde olduğu gibi yüz yüze mi?
Sevgili arkadaşlar, açık lise sınavlarının artık okullarda yüz yüze yapılma ihtimalini ortadan kaldırabiliriz. Geriye kalıyor iki ihtimal. Sınavımız ya online, yine eski sistemde evlerde yapacağız veya iş yerlerinde telefon, tablet ile ya da e-sınav merkezlerinde. Bakanlık biliyorsunuz e-sınav merkezlerini her e-sınav merkezinde iki salona çıkardı. Bu şu anlama geliyor. Zaten bir salon varken ehliyet sınavları ve çıraklık sınavları için yeterliydi. İkinci salona çıkarmasının en büyük sebeplerinden biri de açık lise sınavları. Ama bununla ilgili hala resmi bir duyuru yok. Yapılmasını bekliyoruz ama yapılmaya da bilir, yapılabilir. E şimdi ben bunu neden riske atayım? Biliyorsunuz son yapılan sınavlarda gerçekten öğrencilerimizin birçoğu zorlandılar. Neden zorlandılar? Ya nasıl olsa çok rahat bir şekilde yaparız, bir yerlerden buluruz, bir şekilde soruları yaparız demelerine rağmen birçok öğrencimiz de bu derslerden kaldılar arkadaşlar. Ve bize sosyal medya hesaplarından hocam işte edebiyattan kaldım, İngilizceden kaldım, tarihten kaldım. Neden bunu riske atıyorsunuz? O yüzden sevgili arkadaşlar, sınav ister e-sınav merkezinde yapılsın, isterse online olarak yapılsın. yirmi beş dakika süre veriliyor bana. Ben bu yirmi beş dakika süre içerisinde açık lise derslerini çok rahat bir şekilde çalışarak bu sınavı yirmi dakikada bitirebilirim. Peki çalışmam boşa mı gidecek? Tabii ki de hayır. Biliyorsunuz açık lise dersleri aynı zamanda üniversitenin temel dersleri olduğu için liseyi bitirdikten sonra öğrencilerimiz çok rahat bir şekilde üniversite hedeflerine ulaşabilirler. Bu dersin üzerine katarak farklı kaynaklardan sorular çözerek üniversiteye de bir yandan hazırlanmış olursunuz. Peki hocam biz bu derslere nasıl çalışacağız? Biliyorsunuz arkadaşlar Açık Lise T V'nin elli sekiz ortak dersinin tamamını barındıran ekranda veriyorum. Kitaplarımızda mavi kitabımız ortak elli sekiz dersin konu anlatımı, yanında bulunan beyaz kitabımız ise bu derslere ait deneme sınavı. Her derse ait üç tane deneme sınavı ve Türk Dili ve Edebiyatı baraj dersi olduğu için bu dersten dört tane deneme sınavı koyduk. Ve ayrıca arkadaşlar mavi kitap konu anlatımı ama her derse ait bir tane de örnek video koyduk. Yani siz Türk Dili ve Edebiyatı biri çalışıp bitirdikten sonra o kitabın başında, yani Türk Dili Edebiyatı'nın başında bulunan kare kodu okutuyorsunuz. Türk Dili ve Edebiyatı bir ile alakalı hocamız bir tane deneme çözüyor. Örneğin ben matematik bir, iki, üç, dört. Her birinde konu anlatımında kare kodu okuttuktan sonra birer deneme bulunuyor. üç tane de beyaz kitabımızda deneme bulunuyor ve bu denemeleri çözüyorsunuz, kontrol ediyorsunuz, kare kodu okutup soruları nasıl çözmüşüz ona bakıyorsunuz. Yani aslında kitabımız hem konu anlatımı, hem video çözümlü, hem de video anlatımlı. İsteyen öğrencimiz konu anlatımını bitirdi, soru çözümünü yaptı ve arkasından hediye olarak gönderdiğimiz iki tane çıkmış soru bankasını da konuları bitirip soruları çözdükten sonra kendisini denemek için çözüyor.
Bakın bir mavi kitap da var, üç de beyaz da var, dört. iki tane de soru bankası altı. Zaten siz bir denemede altı tane farklı soru tarzı çözerseniz, altı farklı deneme çözerseniz o dersten geçmeme gibi bir şansınız yok ki Açık Lise'nin bir hedefi vardı. Amaç kredi almak ya da amaç o dersten geçmek değil, amacınız yüksek puanlarla o dersten geçmek. O yüzden sevgili arkadaşlar, kitabımıza ilgili bilgileri videonun altına atıyorum. Oradan temin edebilirsiniz. Ve unutmayın, elli sekiz ortak ders kitabımız aynı zamanda lise temelini üniversiteye doğru taşıdığı için önemli bir kitaptır arkadaşlar. Ve sizler özellikle Açıklise öğrencilerimiz hiçbir hocamızdan konu anlatımı dinlemediği için sizlere tavsiyemiz bu kitapların video anlatımı setlerine de ulaşabilirsiniz. Öğrencimiz kendi başına evde oturarak hem konusunu çalışıp hem konusunu dinleyerek çok rahat bir şekilde Açıklise derslerini bitirebilir. Sevgili arkadaşlar, videomuzu toparlayacak olursak Açık Lise üçüncü dönem sınavları on yedi Temmuz'dan sonraki hafta yapılacak. Sınavların yapılış şekli şu anda hala belli değil ama biz her zaman diyoruz online de olsa e-sınav da olsa bizler çalıştıktan sonra çok rahat bir şekilde geçebiliriz. Bununla ilgili resmi siteden bir duyuru gelir gelmez sizlerle hemen paylaşacağız. Siz sınavı sanki e-sınav merkezinde yapılıyorcasına çalışın ki kendinizi riske atmayın. Özellikle bu sene üniversite sınavına girecek olan öğrencilerimiz hiçbir riske atmadan bu Temmuz sınavında bir an önce mezun olsunlar. Aklınıza takılan tüm soruları arkadaşlar videonun altına yorum olarak atabilirsiniz veya sosyal medya hesaplarımızdan bizlere ulaşabilirsiniz. Şimdiden üçüncü dönem Açık Lise sınavına girecek olan tüm öğrencilerimize Açık Lise T V hocalar adına başarılar dilerim.